Osmanlı tarihçileri tarafından Oğuz Kağan olarak adlandırılan Metehan, M.Ö. 234 yılında doğdu. Doğum yeri tam olarak bilinmiyor. Fakat M.Ö. 209 yılında tahta geçtiği, 35 yıl boyunca imparatorluğunun başında kaldığı ve M.Ö. 174 yılında vefat ettiği bilinmektedir. Metehan'ın hükümdar oluşu. Asya Hun İmparatorluğu'nun kurucusu olan Teoman, oğlu Metehan'ın yerine üvey annesi Yenişi'nin oğlunu tahta çıkarmak istemiştir. Hanlığın beyleri ve Metehan bu duruma karşı çıkmıştır. Töre gereğince Türk kadınından olan has bir Türk'ün tahta geçmesi gerekiyordu. Teoman son karısı olan Çinli Hatun'un Metehan'ı kötülemesi sonucunda dolduruşa gelmiş ve eşi Yenisi'nin oğlunu tahta geçirmek isteyerek veliaht tayin etmiştir. Bu durumdan rahatsız olan Metehan üvey annesinin oyunları sonucunda Yueziler tarafından rehin alınmıştır. Metehan'ın Yuezilere sığındığını düşünen ve bu duruma sinirlenen Teoman hemen Yuezilere savaş ilan ederek Metehan'ı öldürtmek istemiştir. Metehan, babası Teoman'ın Yuezi topraklarına girmeden kaçarak kurtulmuştur. Bu başarısı ve Yuezilerin mağlup edilmesinden dolayı Teoman Metehan'a 10.000 kişilik bir ordu vermiştir. Metehan bu ordu ile öncelikle üvey annesini ve kardeşlerini, sonra da babasını öldürerek M.Ö. 209 yılında Kağan olmuştur. Metehan'ın meşhur ok hikayesi. Birçok konar göçer kavimin kullandığı çavuş oku adı verilen ıslıklı okun mucidinin Metehan olduğu kabul edilir. Çin kaynaklarına göre eğer okunu bir yöne yöneltirse emrindeki askerlerin hepsi o hedefe ok atarak hemen yok ederdi. Bir gün okunu en sevdiği atına çevirdi. Askerlerinden bazıları tereddüt etti. Bunun üzerine okunu sırayla tereddüt eden askerlerin üstüne çevirdi. Atına ok atmakta tereddüt eden askerlerin hepsi atılan oklarla öldürüldü. Böylece küçüklükten beri oynadığı okunu hedefe çevirme oyunu emirlerinin tartışılmazlığını da perçinledi. Bir gün emrinde demir disipliniyle yetiştirdiği 10.000 askeri varken okunu ava çıkan babasının üzerine çevirdiğinde askerlerinin hiçbiri tereddüt etmemiştir. Metehan'ın kavimlerle mücadelesi. Metehan önce Hunlardan toprak talebinde bulunan doğu komşuları Donko üzerine yürüdü ve onları ağır bir yenilgiye uğrattı. Yapılan antlaşmada Donkolar yıllık sığır, at ve deveden oluşan bir vergi ödemeyi kabul ettiler. Donkolar M.Ö. 208 yılında Hun hakimiyetine girdi. Metehan daha sonra Kuzey Moğolistan'da yaşayan Tunguz gibi halkları da idaresi altına aldı. M.Ö. 177 ve 165 yılları arasında Hunların güneybatısında Tanrı Dağları ile Gansu arasında yaşayan Yüeçilerin üzerine sefer düzenledi. M.Ö. 203'te Yüeçi'yi mağlup ederek kendi topraklarına kattı. Ordos'a hakim olmaya çalışan Tahin Türklerini de yendi. Çin üzerine sürekli seferler düzenleyerek Sarıırmak'ın güneyindeki kaleleri egemenliği altına aldı. Bu zaferlerle sonradan Hunlara büyük gelirler getirecek önemli ticaret yollarının kontrolünü ele geçirdi. Bölgede yaşayan Altay kavimlerini de egemenliği altına alarak askeri ve stratejik olarak daha güçlü bir hale geldi.
Milattan önce 200 yılında Han Hanedanı İmparatoru Gaozu'nun 320 bin kişilik ordusunu Baideng'de Peteng Kalesi'nde kuşattı. Gaozu, Mete'ye hediyeler göndererek kuzey eyaletlerini Hunlara bırakma ve yıllık vergi ödeme gibi bütün şartlarını kabul etti. Bunun üzerine imparatorun kuşatmadan çıkmasına müsaade edildi. Gaozu payitahtı Chang'an'a dönebildiyse de Mete arada bir Han'ın kuzey sınırlarını tehdit etmiştir. Bunun üzerine M.Ö. 198'de Gaozu barış istemiş ve yıllık haraç ödemeyi kabul etmiştir. Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluşu. Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi 1363 yılı olarak kabul edilmekteydi. Nihal Atsız 1963 ve 1973'te Türkiye Kara Ordusu'nun kuruluş tarihinin Mete'nin tahta geçtiği M.Ö. 209 olması gerektiğini yazmıştır. Atsız'ın görüşlerini benimseyen Yılmaz Öztuna da 1968'de Cemal Turan'a Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihinin M.Ö. 209 olması gerektiğinin teklifini yaptı. Sonraları Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi M.Ö. 209 olarak değiştirildi.